Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. El-Hidaye Şerhu Bidayetil Mübtedi Kitabun Nikah bölümü. Kale İmam diyor ki rahimehullah ve tu'teberu kifaye fil mal. Birisi zengin, birisi fakirse evlenmesin. Ben demedim. Burada da alimler dört mezhepte ihtilaf çok fazla. Hanefiler diyor ben mala da bakarım. Hanefi zengini fakirden üstün tutuyor demek değil. Hava atar, aile bozulur. Çapulcu. Karıya ile der. Karı da zengin ise babam olmasaydı gibi laflar. Ve huve en yekune maliken lil mehri ve nefakah. Ya mehri vermeye mecbursun, mihir. Mihir kimin hakkı? Kadının. Ve nefaka kimin hakkı? Erkek kadına verir. Bu ikiler erkekte olmasa da evlenmesin. Oruç tut. Hâzâ huvel mu'teber fi zâhirir rivaye. Zahir rivaye ne? İmam Muhammed'in El-Asl. 12 cilttir. Hatta inne men la yemlikuhuma, ikisi de yok. Ne meher verebilir, ne nafaka verebilir. Ama ben evleniyorum diyor. Ev la yemliku ahadehuma. Nafaka veremiyor. La yekunu kuf'en, bu arkadaş hüngüf değil, denk değil, evlenmesin. Lenel mihir ev'l meher bedelül bud'i felâ budde min ifaihi. Yani mehir bedelül bud'a, avretin karşısında lahye fiddin ifa etmeye mecbursun, vermeye mecbur. Bir müsteşrik kapı açarsa mehir avretin karşılığı dese kabul mudur? Bu konuda bir kitap iyi yazdığımdan dolayı bu cümle yerinde değildir. Müteahhirlerin kullandıklarıdır. Mehir tekrimendir, Kur'an diyor. Nihleten. Baba Kur'an'a endeksi düşünsene. Kur'an demiyor sen onun avretini parayla alıyorsun. Bunun avret parası. Tekrimen saygı dahilinde kadına değerdir. Bu bir sevgi ve saygı sembolüdür. Çünkü insan satılmaz.
Müteahhirler bunu diyor. Asas muhakkikler bunu dememiştir. Ve bin nefakati kivamul izdivaci ve devamuhu. Nafaka verirsen yan yana gelirsiniz, devam edersiniz, aileyi korarsınız. İslam hukukunda erkek verir. Erkek daha güçlü. Ve onda er-ricalu kavvamuna alen nisadır. Feminist çevre bunu kabul etmiyor. Niye okulda müdür kabul edersiniz de müdür de yanlış, mudir. Niye kabul ediyorsunuz da ailede müdür kabul etmiyorsunuz? Zıtlık ile değil. Vel muradu bil mehri ne kadar kaderu ma ta'arafu ta'cilehu. Acelen örf yapıyor, bu kadar 5 lira vereceksin. La ma vera'uhu mueccelun urfen. O anda hazır olan şeyi. Bazen muecceldir, bazen muacceldir. An Ebi Yusuf rahimehullah İmam Yakub isminde ennehu yeteberel kudre alen nefaka dunel mehri. Ya demiş nefaka, kudre nefeki verse mehri vermese de evlensin, devam etsin. Kefaye var. لِأَنَّهُ تَجْرِ الْمُسَاهَلَةُ فِي الْمُهُورِ. Yani mühürde genelde kadın affeder, müsahele yapar, sehel bakar, böyle üzerine gözünü yumar, yumar. Ve yu'addul mer'u kadiren aleyhi bi yesari ebihi. Babası zengin ise zengin sayılır, denk sayılır. Bir madde yeterlidir. Fe emmel kifâetu fil gina, denklik zenginlikte mu'teberetun fi kavli Ebi Hanife ve Muhammed rahimehumullah. Tarafeyn diyorum. Ebu Hanife ile Ebu Yusuf yan yana gelse şeyheyn olarak değerlendirilir Hanefi örfünde. Hatta innel faikate fil yesar, faika biraz üstündür. Zengindir kadın. La yukafi'uhel kadiru alel mehri ve nefaka. Kadın çok zengin, holding. Sen de nafaka verebiliyorsun, mehir verebiliyorsun. Bu denk sayılır mı? Tarafeyne göre denk sayılmaz. Çünkü kadın yarın hava atabilir.
لأن الناس يتفاخرون بالغنى ويتعيرون بالفقر. Yeteayyerun yani birbirini aşağılarlar, tayyip ederler. Bu var. Demek bu şartları maslahata göre, İslam şeysine göre değil, takvayla bir alakası yok. Aile devam etsin şartlarıdır. Örfi bir meseledir. Ve kâle Ebu Yusuf rahimehullah la yeteayyar. Ebu Yusuf Arap'tır. Örfünde ile olabilir. لِأَنَّهُ لَا ثَبَاتَ لَهُ. Durmaz. Nereye gider? Zenginlik gelir gider. Elin kiri diyorlar öyle de. Zenginlik elin kiri. İzil malu gadın ve râih. Gelir gider. İsrif ma fil ceyb yetike ma fil gayb. Değerli kardeşim, bir denklik şartına daha, dördüncü denklik. Dindir, neseptir, maldır dördüncüsü. Ve tu'teberu fi sanai'i. Birisi hacametçidir, birisi tüccardır. Olmaz. Yani Türkiye'nin örfünde tuvaletçi gözüyle bakılıyor hacametçiye. Yarın tayin eder. Sen kimsin? Hacametçi oğlu hacametçi deyip aileyi bozabilir. Hâzâ inde Ebu Yusuf ve Muhammed rahimehullah sahibeyn. Yanında öyle. Ve an Ebi Hanife imam fi zâlike rivayetan. İki görüşü var. Ve an Ebi Yusuf ennehu la tu'tebar. Sanayide hiç ben saymıyorum. Yani görevine göre adamlar birbirini yok etmezler. Asas dedim örfü ya. Türkiye'nin örfüne bak, Konya'nın örfüne bak, İstanbul'un örfüne bak. Fetva örfe göre değişir. Kitaba bağlı kalma. İlla en tefhuşe. Çok pis bir görev ya. Yani dayanılmaz bir görev. Ne gibi? Kel haccami vel haiki ve debâgi. Hacamatçılık yapanlar.
Bu kimseyle evlenemez. Debağ biliyorsunuz. Dericidir. Deri debağ ediyor. O teksi neydi? Haik. Yani eskiden fabrika, haik fabrika yok ki. Elle yapılan şöyle halıları yaparlar. Doğuda biliyorsun. Dokun. Elle yapılıyordu. Bu köylü Mehmetler yapıyorlar. Vecül itibar. Ennen nas yetefâharûne bi şerefil hirefi. Benim babam zengindir, tüccardır. Senin baban hacametçidir. Ve yeteayyerûne bi denaetiha ürfen. Bak ürfen. Denaet yani aşağılık olsa hemen dile getirirler. Bugün demez, yarın der. İlk evlenirken demezler. Vecül kavlil âkhar ennel hirfe leyset bilazime. Lazım değil, ondan geçicidir. Pek tayir sayılmamış. Yümkin tehavvül anil hasise ile nefise minha. Belki adam hasiseyle yarın nefiseye geçiyor. Hacamatçıdır. Topya topya tüccar olur. Fabrikatör olur. Olabilir ne hasiseden nefiseye. Bence güzel oldu. İzâ tezevvecetil mer'etu ve nakasat an mihri misliha. Kadın bir adamla evlenmiş. Mihri misil Konya'da 200 gramdır. Kadın 50 gram almış. Aşağı. Felil evliyai el-i'tiradu aleyha inde Ebi Hanife rahimehullah. Akrabalar toplanır, yavrum böyle olmaz, biz seni vermeyiz diyebilirler. Mihir çok aşağıda. Hatta yetimme leha mehru misliha ev yufarikaha, ayrılır. Ya mehri misli vereceksin ya ayrılırsın. Çünkü o zaman bu cümle bir nevi aşağılığa doğru gidiyordu. Yine örfi bir meseledir ha. Ve kâla sahibeyn leyse lehum zâlik. Valla sahibeyn ki güçlüdür. Kadir ben tafvid de yapabilir. Tafvida. Tafvid demenin mufavvida. Mufavvida ben hiç mihir istemiyorum diyebilir İslam hukukunda. Sahibin güçlü.
Hâzel vad'u, bu aşağılık var ya 50 gram diyelim. İnnemâ yesi ala kavli Muhammed rahmetullah itibari kavlil mercu ileyhi fi nikah bi gayril veli ve kad sahha zalik ve hâzi şehadetun sadıka aleyhi. İmam Muhammed ile demiş şehadeti sadıka budur olur. Ve lehuma enne ma zâde alel aşere hakkuha. Aşere 10-10 dirhemdi hatırlıyorsunuz. Ve men eskata hakkahu la ya'terid aleyhi fi bab tesmiye. Yani tesmiye diyelim ben mihri bu kadar alırım. Tesmiye bu. 100 dedi sonra 50 almıyorum diyebilir. Aşere mihrin en azı Haniflerde ne kadar? 10 dirhemdir. Yukarı taraf sakıt edebilir kız. Niye karşı çıkıyorsunuz ki? Bak yine söyle bu mesele örfidir. Ve li Ebi Hanife rahimehullah enel evliya yeftahirune bi gılâ'il mehri. Ha dedim ya örfidir. Ebu Hanife dedi bizim örfte mehrin galası hava atarlar. Sen zaten benim peşime düştün zorla geldin der. Parasız geldin. Ben beni çok sevdin ondan. Çatışma çıkarken söylüyor. Yeteayyerûne bi nuksani eşbel kefaya benziyor. Bi hilafil ibra ba'dil li'enne la Şimdi o değil ibra ile değil. Kadın diyor benim hakkım 100'dür ya da 200'dür. Ben 100'ü almıyorum sadakam olsun. Bu ibradır. Burada tayir yok. Yine diyorum mesele bir yerde mehirden dolayı tayir aşağılama olsa velilerin hakkı var itiraza. Bu ürfi bir meseledir. Evet ben buraya yeterli görüyor. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.